Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Eleni ölmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Taşacak Bu Deniz son bölümde nefesimizi kesen bir sahneyle bitti. Eleni'nin başına gelenler hepimizi derinden yaraladı. Peki Eleni gerçekten vuruldu mu? Hayır, Eleni vurulmadı. Onu vurduğunu söyleyen kişi aslında yalan söylüyor. Bu gerçek çok geçmeden ortaya çıkacak. Oruç ise Eleni'nin öldüğünü sanıp darmadağın oldu. Onun Eleni'ye aslında çoktan aşık olduğunu işte tam bu sahnelerde gördük. Peki yeni bölümde bizi neler bekliyor? Bu analizde 4. bölümdeki muhtemel olay akışını, karakterlerin duygusal yolculuklarını ve en çok merak edilen soruları ele alacağım. Eleni'nin kaderi, Oruç'un içindeki fırtına, Şerif'in dönüşüyle başlayacak kaos. Tahminlerimi nefret ve aşkın çarpıştığı o sert Karadeniz ruhu üzerinden kuruyorum. Fragman ve sosyal medya ipuçları bölümün adeta duygusal bir kasırga olacağını gösteriyor. 4. bölüm, 3. bölümde yarım kalan düğümleri toparlayarak başlayacak. Eleni saldırı sonrası denize düşmüştü. Oruç onu kurtardı ve Esme'nin pansiyonuna getirdi. Eleni hafıza kaybıyla savunmasız, kimseye güvenemiyor. Adil ise Fadime'nin kayıp olduğunu öğrenince her şey daha da geriliyor. Zarife'nin önerdiği o takas sahnesi, işte tam da bu bölümün kırılma noktası olacak. Bu takas sadece toprak meselesi değil. Kalplerin ve geçmişin hesaplaşması haline gelecek. Bölümün ilk yarısında Eleni'nin pansiyondaki iyileşme sürecine odaklanacağız. Adil ve Esme, Eleni'ye saldıranı bulmak için bir araya gelecek. Yıllardır kavgalı bu iki aile ilk defa aynı amaç uğruna yan yana. Ama köyde dedikodular yayılırken Oruç'un nişanlısı Sevcan'ın kıskançlığı patlayacak. Sosyal medyada dolaşan set fotoğrafları Oruç'un içindeki savaşın büyüdüğünü gösteriyor. Aile sadakati mi, yoksa yavaşça yeşeren bir aşk mı? Tahminimce bölüm ortasında Oruç, Sevcan'la nişanı bozacak. Çünkü Eleni'ye saldıranın Sevcan olduğunu öğrenecek. Bu ihanet dizinin en büyük kırılma anlarından biri olacak ve Oruç'un Fırtına ailesinden dışlanmasına yol açacak. İkinci yarıda ise Şerif Fırtına hapisten dönüyor. Daha özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz Eleni'nin ölüm fermanını çıkaracak. Şerif ile Adil'in karşı karşıya gelişi çok sert olacak. Fragmandaki itiraf sahnesi ise Eleni'nin gerçek kimliğine dair büyük bir ipucu içeriyor. Bu bilgi her şeyi ters yüz edecek. Fırtunalılar Zarife'nin liderliğinde misillemeye hazırlanırken, Koçari tarafı Fadime'yi kurtarmak için harekete geçecek. Final, yüksek ihtimalle bir pusuya dönüşecek. Bir toplantı, bir yüzleşme ve havada uçuşan kurşunlar. Fragmandaki vurulan kişi, benim tahminime göre Esme veya Oruç. Bu ise Adil'i intikam ateşinin içine daha da çekecek. Bölüm yaklaşık 45 ila 50 dakikalık tempolu bir ilerleyişte olacak, %40 gerilim, %30 duygusal dram, %30 romantik çatışma. Yönetmen Çağrı Bayrak Karadeniz'in sert dalgalarını duygularla birleştiren epik bir atmosfer kuracak.
Reyting beklentisi yüksek. 3. bölüm 15 bandını aşmışken 4. bölüm kesin trend olur. Peki Eleni ölecek mi? Hayır. En azından bu bölümde değil. Fragman bu ölüm korkusunu kasıtlı olarak büyütüyor. Eleni hikayenin kalbinde. O iki düşman aile arasında hem bir sır hem bir bağ. Hafıza kaybı onu daha kırılgan kılıyor, saldırganı hatırlayamaması Adil'e olan bağı kuvvetlendiriyor. Şerif ise Eleni'yi düşman olarak görmeye devam edecek. Ama gerçek kimliği açığa çıktığında nefret yerini bambaşka duygulara bırakacak. Tahminime göre Eleni bölümün bir yerinde hafızasını kısmen geri kazanacak. Ve Sevcan'ın saldırgan olduğunu hatırlayacak. Bu Oruç'un nişanı tamamen bitirmesine yol açacak, ama aynı zamanda Eleni'yi tekrar hedef haline getirecek. Şerif'in adamları peşine düşecek ve yine bir kurtarma anı. Muhtemelen Oruç ya da Esme tarafından. Oruç'un aşk itirafı ise 4. bölümde gelmeyecek. Ama çok yakın. 5. bölümde, Şerif'in dönüşü sonrası Eleni'yi saklarken, Oruç'un içinden kopan o sessiz ama yanıcı itiraf. "Seni kurtardığım an kendimi kaybettim," gibi bir sözle gelecektir. Şerif'in dönüşü Adil ve Esme'yi en derinden sarsacak. Adil için bu bir kan davası. Esme için ise geçmişin yeniden açılan yarası. Eleni'nin kimliği sır olarak kalmak zorunda. Bu, Adil ve Esme'nin konuşmak zorunda kaldığı ilk ortak gerçek olacak. Birlikte hareket edecekler ve bu onları yeniden yakınlaştıracak. Şerif geri dönüyor. Kaos, intikam ve derin bir acıyla. Aileler bölünecek. Taraflar keskinleşecek. Nefretle yoğrulmuş aşk en güçlü halini alacak. Taşacak bu deniz 4. bölümde gerçekten taşacak. Duygular, aşklar, intikamlar birbirine karışacak. Analiz videomuz bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.